Merhaba, şimdi e, isverenden nokta com sitesine nasıl girilir onu yapacağız. Google arama motorunu açıyoruz. İşverenden yani yazıyoruz. İşverenden e, Ş harfiyle değil S harfiyle yazıyoruz. Tıklıyoruz çünkü site yeni olduğundan kaynaklı site Google arama motorunda tamamen indeks almadığı ve e, işverenden kelimesinde en üst sırada olmadığı için e, kendi e, ismiyle yazıyoruz. İşverenden, isverenden olarak. Tıkladıktan sonra zaten en üstte göreceğiz. Ücretsiz seri iş ilanları sitesi olarak tıklıyoruz. Aynı zamanda buna e, cep telefonuyla da giriş yapabilirsiniz. Şimdi siteye girdiğimizde sitenin son ilanları olarak sağ tarafta gözüküyor. Sol tarafta da ise e, farklı sektörlerde iş ilanları gözüküyor. Vasıfsız elemanlar, tamir, bakım ve benzeri. Site yeni olduğundan kaynaklı e, daha iki hafta, üç hafta oldu açılalı. Şu an ilan sayısı beş yüz civarında. Var olan ilan sayısı hızla ilan eklemleri, yani ilan eklemesi çoğalıyor. Şimdi misal örnek göstermek gerekirse güzellik bakımdan bir ilana bakalım. İlan tarihini, ilan adresini, ilan başlığı, ilan adresi, ilan açıklaması, e, ilan sahibine telefonla arama, WhatsApp'tan mesaj atma gibi özellikleri sahip. Bu şekilde e, işinize nasıl bir iş arıyorsanız, hangi sektörde bir iş arıyorsanız onu tıklıyorsunuz. Ve aynı zamanda filtreleme sistemi var. Filtreleme sisteminde nerede oturuyorsanız, işte e, İstanbul'da oturuyorsanız misal İstanbul'u tıklıyorsunuz. İstanbul'un hangi ilçesinde aramak istiyorsanız böyle bir filtreleme sistemi de mevcut. Bu şekilde e, siteye girip farklı e, sektörlerde iş ilanlarına ücretsiz bir şekilde ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.